Çünkü Türk milletinin
Arsuz'da faaliyet gösteren Arsuz Körfez Gücü Spor Kulübü sporcularıyla birlikte 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı için bir kutlama filmi çekti.
milleti zekidir.
Filme Arsuz Körfez Gücü Spor Kulübü yöneticisi Tuncay Kurt, Efe İslamoğlu ve Cüneyt Zemzem de destek verdi. Sporcular çektikleri tanıtım filmiyle Cumhuriyete olan bağlılıklarını gözler önüne serdi.
Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Bizler Bizler! Sahada formasını terleten, Sahada formasını terleten! Okulda geleceğini çizenleriz. Okulda geleceğini çizenleriz. Biz Cumhuriyet'in yılmaz bekçileri, Biz Cumhuriyet'in yılmaz bekçileri! Türk bayrağının ölümsüz askerleriyiz. Türk bayrağının ölümsüz askerleriyiz. Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Cumhuriyet!